Bir laptop alacaksınız ama kendinize uygun modeli nasıl seçeceğinizi bilmiyorsunuz. Bu videoda hangi laptop türü size göre bunu konuşacağız. Geçtiğimiz haftalarda yeni bir dizüstü bilgisayar almadan önce dikkat etmeniz gerekenleri anlatmıştım. Serinin ikinci bölümü olan bu videodaysa hangi laptop türünün size göre olduğunu belirlemenizde yardımcı olacağım. Bir laptop seçimi yaparken tek kıstasımız işlemci ve ekran kartı değil tabii ki. Birçok kullanıcı bu yanılgıya düşebiliyor. Hangi kullanım senaryosu için hangi laptop serisini tercih etmelisiniz? Bu videoda bunu konuşacağız. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. İlk olarak giriş segment modellerden başlamak istiyorum. Profesyonel kullanımlardan ziyade günlük kullanıma, okul ve basit ofis kullanımlarına daha uygun bir model arıyorsanız giriş segment laptop serilerine göz atabilirsiniz. Mesela önümde görmüş olduğunuz Lenovo ideapad modeli okul ve genel iş kullanımı için tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanmış. Bu tarz giriş segment modeller ofis programları, sunum hazırlama, mail kullanımı gibi günlük genel işlerinizi halledecekseniz, bunun yanında film, dizi de izleyebileyim diyorsanız beklentilerinizi karşılayacaktır. Tabii ki burada da farklı donanımlarda ve özelliklerde birçok farklı model var. Kendi kullanım ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilmiş seçimler yapmanız mümkün. Eğer bir oyuncu değilseniz, yüksek grafiklere sahip oyunları en yüksek grafiklerde oynamak sizin için birinci öncelik değilse bu tarz giriş segment modellerle oyun oynamanız da mümkün. Mesela ideapad serisinin içerisindeki ideapad Gaming modellerini tercih ederek bu saydığım bütün işlerin yanında oyun da oynayabilirsiniz. Tabii ki uygun fiyatlı bir cihaz olacağı için çok yüksek grafiklerde olmayacaktır ama oyun ihtiyacınızı da fazlasıyla karşılayacaktır. Bu arada fotoğraf veya video düzenleme gibi işlerinizi de bilgisayarı çok zorlamadığınız sürece yapabilirsiniz. Özellikle YouTube gibi platformlara içerik üretiyorsanız, hani çok yüksek prodüksiyonlu videolar olmadığı sürece e, basit video kurgu işlerinizi de bu tarz giriş segment modellerle rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama daha yüksek prodüksiyonlu, biraz daha profesyonel işler yapmak istiyorsanız birazdan önereceğim modellere bakmanız daha sağlıklı olacak. Sonuç olarak profesyonel bir kullanım amacınız yoksa, biraz daha basit işler ve günlük kullanım için bir laptop modeli arıyorsanız, yüksek performans gerektiren işler yapmayacaksınız. Daha sadeleştirilmiş bir kullanım ve yüksek fiyat performans oranı için bu tarz giriş segment modellere göz atabilirsiniz. İşlemci seçimi tarafındaysa alacağınız modelin farklı donanım seçenekleri olabilir. Sadece bir seri özelinde söylemiyorum. Bütün laptop serilerinde bu şekilde her laptop modelinin farklı donanım seçenekleri bulunuyor. Aynı modelin işlemci tarafında Intel veya A M D olarak farklı seçenekleri olabilir. Aynı seri işlemci olduğu sürece performans tarafında birbirine çok yakın sonuçlar verecektir. Alacağınız laptop modelini seçtikten sonra kullanımınıza göre işlemci tercihinizi de yapabilirsiniz. Video kurgusu veya bunun gibi yüksek performans gerektiren işler yapıyorsanız Intel i yedi veya A M D Ryzen yedi serisi işlemcilere göz atmanız daha mantıklı olacaktır. Ama çok yüksek performans kaygınız yoksa daha basit işler için Intel tarafında i üç veya i beş, A M D tarafında da Ryzen üç veya beş serisi işlemcilere tercih edebilirsiniz.
Peki daha iyi bir performansla birlikte daha iyi bir ekran, ince tasarım ve kullanım deneyiminizi bir üst seviyeye çıkaracak premium özellikler istiyorsanız burada da her markanın farklı öne çıkan özellikleri olan ürün serileri bulunuyor. Önümde gördüğünüz Lenovo Yoga serisi ise bunlardan bir tanesi. Profesyonel işlerin yanında günlük kullanım deneyiminizi de fazlasıyla iyileştirecek akıllı çözümlerin bilgisayarınızda olmasını istiyorsanız bu seviyedeki cihazlar sizin için en ideal tercih olacaktır. Özellikle iş veya okul kullanımı söz konusu olduğunda daha esnek kullanım alanı sunan ve tam katlanabilen laptop modelleri bayağı güzel avantajlar sağlıyor. Katlanabilir özelliği sayesinde farklı kullanım senaryolarına sahip olmak için Yoga serisi gibi tam katlanabilir cihazlara yönelmeniz iş ve okul hayatınızı fazlasıyla kolaylaştıracaktır. Video kurgusu veya fotoğraf düzenleme gibi işlerle de profesyonel düzeyde uğraşıyorsanız bu tarz modeller aslında ideal olabilir. Hem performans olarak rahatlıkla dört K video kurgusu yapabileceğiniz hem de yüksek ekran çözünürlüğü ve klavyesi gibi detaylarla deneyiminizi de iyileştiren modeller tercih edebilirsiniz. Yoga serisi gibi laptop modelleriyle YouTube veya farklı platformlar için ürettiğiniz içerikleri rahatlıkla kurgulayabilirsiniz. İş odaklı bilgisayarlara gelindiğinde tek tercih sebebinizin donanım olmaması gerekiyor. Tabii ki performans çok önemli bir kıstas ama bunun yanında günlük yaşamınıza, çalışma ortamınıza ve çalışma stilinize uygun bir model tercih etmelisiniz. Mesela çok gezen ve çizim yapan biriyseniz dokunmatik ekrana sahip katlanabilir hafif bir cihaz tercih etmeniz sizi memnun edecektir. Ayrıca görsel içerikli işler yapıyorsanız da burada ekran çözünürlüğü ve renk doğruluğu gibi detaylar da çok önemli. İş ve diğer kullanımlar için sadece yüksek performans odaklı bakarak gidip bir oyun bilgisayarı tercih etmeniz durumunda çantanızda daha ağır olacağını ve taşınabilirlik konusunda zorlanacağınızı unutmamanız gerekiyor. Ayrıca iş kullanımınız için tamamen oyun odaklı bir bilgisayar aldığınız zaman bu sefer ekranda renk doğruluğu veya kullanım kolaylığı gibi detaylar size uygun olmayabilir. Sonuç olarak kendi kullanımınıza göre donanım ve tipte bir bilgisayar tercih etmeniz uzun vadede sizi fazlasıyla rahatlatacaktır. Yapacağınız iş profesyonel düzeyde ve daha büyük çaplı projelerle uğraşıyorsanız artık tamamen yüksek performans odaklı ve iş istasyonu diyebileceğimiz modellere bakmak daha mantıklı olacak. Bu tarafta da karşımıza Lenovo'nun ThinkPad serisi çıkıyor. İş konusuna gelindiğinde işinizin büyüklüğünü ve sistem gereksinimlerini bilmeniz çok önemli. Örneğin çizim yapan bir mühendisseniz ve büyük boyutlu projelerle uğraşıyorsanız ekran kartı tercihiniz ve bilgisayarınızın kullanacağınız programları stabilize şekilde çalıştırması çok önemli olacaktır. Örneğin AutoCAD, SolidWorks gibi programları kullanıyorsanız bir iş istasyonu tercih etmeniz durumunda bir oyun bilgisayarından alacağınızdan çok daha stabil bir performansa sahip olursunuz. İş istasyonu ürünlerinde bu tarz programların çalışabilirliği denetlendiği ve lisanslandığı için herhangi bir sorun yaşama ihtimaliniz de minimuma iniyor. Diyelim ki bir yazılımcısınız veya kurumsal olarak çalışıyorsunuz. Benim dayanıklı bir ürüne ihtiyacım var. Ekran kartıyla pek işim yok ama işlemci ve RAM üzerinde programlarımda stabil çalışmak istiyorum diyorsanız ThinkPad tarzı ürünlere yönelmeniz gerekiyor. Yapacağınız işin boyutuna göre de işlemci ve RAM tercihlerinizi yapmayı da unutmayın. Ve son olarak geldik oyun severlere. Eğer oyun oynamak için bir laptop alacaksanız tabii ki gaming serilere göz atmanız gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim seriler de artık güncel birçok oyunu oynatabilecek güçte ama oyun odaklı bir cihaz alacaksanız en iyi oyun deneyimini tabii ki gaming serilerden alabilirsiniz. Mesela önümde gördüğünüz Lenovo Legion modeli bir oyuncunun ihtiyacı olan her şeyi bir arada sunuyor. Oyunlarda sizin için iyi hissiyata sahip bir klavye ve klavye aydınlatması oyuncular için artık gerekli diyebiliriz. Bunun dışında ekran tazeleme hızı ve ekran çözünürlüğü gibi detaylarda oyun deneyiminizi fazlasıyla iyileştiren özellikler arasında.
Bilgisayarın kasası ve soğutma sistemleri de tercih etmenizde önemli bir seçenek olabilir. Sonuçta aynı özelliklere sahip farklı cihazların sıcaklık seviyeleri de malzeme ve soğutma sistemlerinden dolayı farklı oluyor. Bu yüzden ağır oyun yükünde bilgisayarınızın fazla ısınmasını istemiyorsanız oyun alanında profesyonel cihazlara yönelmenizi tavsiye ederim. Bu gibi özelliklerin dışında oyun bazında kullanım kolaylığı içinde portların arkada olması da yine güzel bir avantaj olabilir. Evet, benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Serinin ilk videosunu hala izlemediyseniz o videoda göz atmanızı öneririm. Bu videoda bahsettiğim konular haricinde sormak istediğiniz her türlü soruyu da benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki haftalarda yayınlanacak olan serinin üçüncü videosu için de kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.